Evet gençler. Kenar ortay sorularıyla birlikte devam ediyoruz. Burada biz kenar ortayda işte şunu bir görelim dedik. İzle beni. Dedim ki eğer ki bir üçgende ABC üçgeni iki tane kenar ortay verilmiş ise üçüncü gelen ne olmak zorundaydı? Kenar ortay olmak zorundaydı, değil mi? He, bak eşit ve eşit. Burası zaten iki tanesi yeterli benim için ağırlık merkezi olması için. Ha ne yapacağım? Diyeceğim ki arkadaşlar üçüncü gelen ne olmak zorunda? Kenar ortay olmak zorunda diyeceğiz. Yani şurası ve şurası eşit. Burası ağırlık merkeziymiş. Daha sonra devam ediyorum. Diyorum ki arkadaşlar bak şimdi şurada. Eğer ki ağırlık merkezi diyorsa tabana 1, tepeye ne olmalı? 2 birim. Tabana 1, tepeye ne olmalı? 2 birim. Tabana 1, tepeye ne olmalı? 2 birim demiştik. Anladın mı burayı? Anladım. Şimdi niye bunu söyledim? Hadi gel yapıştıralım. Bak şimdi. Diyeceğiz ki arkadaşlar. ABC üçgen değil mi? Tamam. Orada arkadaşlarım diyor ki sürekli bana gülün diyor da ya yapamıyorum işte gülme ben bu kadar. Gülme işim benim bu kadar. Geometri ve matematik deyince birden bir ciddi moda giriyorum biliyor musunuz? Acaba yanlış mı yapıyorum? Siz de mi gözünüzde matematik ve geometri bu kadar büyüttüğünüz için bu hale geliyorsunuz? Bence doğru söylüyor aslında. Ben ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan sonra ben de gülmeye başlayayım. Siz de bu işi hafife alın ve basit alın. Biz bu işi yapalım beraber. Bak güzel, aferin. Sen bu işi iyi yapıyorsun. Seni matematikçi mi yapsak acaba? Benim yerime sen mi geçsen acaba?
Hocam biyoloji hiç anlamıyorum ben.
<laughs> Biyoloji. <laughs> Evet, arkadaşımızın ne kadar anladığını gördünüz mü arkadaşlar? Sen devam et. Sen sadece kameraya çekim yap. Sen başka bir iş yapma, boş ver. Bu benim işim olsun.
Teşekkür ederim.
İzleyin şimdi burada. He. Şimdi ABC üçgeninde G ağırlık merkezi. Ne diyeceksin? Burada diyeceğiz ki arkadaşlar dikkat. G ağırlık merkezi diyorsa ne olmalı? Eşit ve eşit olmalı. Tamam. Ne diyeceksin? Üçüncü eleman da eşit olmalı. İkinci eleman. O zaman eğer ağırlık merkezine iki tane eleman verdiysem sıkıntı yok. Ne diyeceksin? Tabana 1, tepe 2 birim. Yani burası 12 ise burası kaç olmalı? 6. Burası T ise şura T verilmiş değil mi arkadaşlar? Burada 2T değil midir? Sanki çok güzel bir şey yakaladım. Ne biliyor musun burada? Şu elemanlar eşit ve eşit.
Oranlar eşit ve eşit verilmiş. Bu orta taban değil mi gençler? Bence orta taban. Burası 12 ise, burası 6 ise buranın olmalı 12 olmalı. Soru gayet basit bir soruymuş. Bir de şuna bakar mısınız? Bakın şurada aslında çok güzel bir şey daha var. Fakat bundan sonraki konuda ben bunu öğreteceğim size. Ama şimdilik şöyle göresiniz diye aslında biraz da hazırlık mı yapsak? Ne yapsak burada? Ne var burada? Bak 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 bak, görüyor musun? Eşitlik var, eşitlik var. Ben buna bir isim vereceğim ileride ama sen şimdi gör. Bak 12 12 gelmiş, gördün mü? Burada çok güzel bir şey var da şimdi görmeyeceksin sen. Bir sonraki konuda yani benzerlikte göreceksin. Hadi gel yapıştırmaya devam edelim. Bakalım şimdi. Burada kenar ortay var. Güzel. Burada da kenar ortay var. O zaman ağırlık demesine gerek var mı? Hayır. Çünkü niye? İki tane kenar ortay varsa kesinlikle ne olmak zorundaydı? Üçüncü kenar ortay olmak zorundaydı. Ve kesişim noktası üçgende ağırlık merkeziydi. Burası ağırlık merkeziymiş. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Üçüncü elemanı çizelim. Çizdik. Tamam. Buranın eşit olduğunu sen gördün. Tamam, sıkıntı yok. Hala daha bir şey bulamadım değil mi? Bir de bir şey soracağım size. Şurada 6 vermişim değil mi? Sanki G gibi duruyor. Tamam. İzle beni, izle izle. Bak bak. Buraya dikkat et. Burada bir şey göstereceğim sana. Şunu kapattın sen. A, D, G üçgeninde. Şimdi AE ve ED kenar ortay. AF, FG kenar ortay. Burası neymiş? O zaman ağırlık merkezi miymiş? K noktası. Bak kenar ortay ve kenar ortay. İki tane varsa kesinlikle kenar ortay ağırlık merkezi olması için yeterliydi. Yani ne diyeceksin sen burada? Burada K noktası ADG'nin ağırlık merkezi. Yani tabana bir tepe 2 birim. Burası 6 ise buranın olmalı 12 olmalı. Bura kaç geldi? 18. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi kaldır elini. Bak. Eşit ve eşit. G ağırlık merkezi neydi? Değil mi? Yani tabana 1, tepe 2 birim. Burası kaç? 18. Bura ne olacak? 36 olmalıymış. Neyi sormuşum ben? CE. Şuranın tamamı. 36 ve 18. Toplamam zayıf demiştim. Bana yardım et. Kaç? 54 mü? Tamam. Sıkıntı yok. Yani bu çekim yapan arkadaş olmasa ben toplama çıkarma da yapamayacağım da sağ olsun bana yardım ediyor. Gerçi geometri biyoloji arasındaki farkı bilmiyorum ama ne yapalım. Onu da idare edeceğiz artık. Şimdi burada ağırlık merkezinde bir hamlem daha var. Ha, çok mu önemli? Aslında çok önemli değil. Ama bana benzerlikte veya orta tabanda çok lazım olan bir hareket. O yüzden inceledim. Yoksa normalde çok inceleyen bir adam değilimdir bu kısmı. Ama gel beraber bir görelim bakalım ne varmış. Bak şimdi. G ağırlık merkezi tamam, sıkıntı yok.
Bir de daha sonra ne vermişim? Bak FE'yi paralel vermişim değil mi? Ağırlık merkezinden de şunlar eşit mi? Eşit. Paralellik ne işe yarıyordu ya? Ayna gibi değil miydi? Yani oranları ne yapması lazım? Karşı yansıtması lazım. AE, EC. Yani şunlar eşit. Burada sıkıntı yok. Peki şu FE orta taban değil mi arkadaşım? Yani bu ne demektir? Sen şuraya bir harf verirsen eğer AK uzunluğu KD ne olmalı? Eşit olmalıymış. Gel bak şimdi gel ben ne yapacağım? Ben şuraya 2 tane T yazdım. Tamam mı? Şimdi ağırlık merkezi tabana bir tepe 2 değil miydi? Yani şuranın tamamının olması lazım. 4 tane T olması lazım dedik. Anlaştık burada. Şimdi şunu görüyor musun? Şu K noktası ne demiştim ben? Orta nokta demiştim değil mi? Yani KD AK'ya eşit. Tamam. O zaman bu ne demektir? Tamam kaç? 6T. O zaman aşağıda 3T, yukarıda 3T olmalı. Buraya ne kaldı? T kadar. Şuraya ne kaldı? 3T kadar. Şu AD kenarını görüyor musunuz? Bakın 3T, T ve 2T. 312. Biz dedik ki arkadaşlar ağırlık merkeziyle orta taban bir arada verilmişse kenar ortay üzerinde her zaman 3, 1, 2 oranları oluşur diyeceğiz. Unutma bunu. Aslında bunu sen direkt tabana paralel çizerek de çok rahat yapabilirsin. O yüzden çok böyle beyninde yer etmesine gerek yok. Sen soru çöz. Sen sürekli yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Unutma bunu. Tamam. Bak şimdi. Soruyu bir görelim bakalım nasıl yapışıyormuş. Eşitlik var, tamam, sıkıntı yok. Eşitlik var, sıkıntı yok. Yani bu ne demektir? Şurası ağırlık merkezi. Tamam, burada hemfikiriz. EF bizim için olmalı? Orta taban olmalı. Neden? Eşitlik var ve paralellik var mı? Yani şu elemanla şu elemanın eşitliğinden haberdarsın sen. Burada sıkıntı yok. Biz ne dedik? Her zaman eğer ki orta taban ve ağırlık merkezi bir arada verilmiş iseler ne yapacağız? Kenar ortay üzerinde 312 yani 3, 1, 2 oranlarını göreceksin. Burası bizim 3'ün katıysa burası bizim nedir? Katımız. Burası nedir? 2 katımız. Yani toplam ne geldi? 6 tane K gelmiş. Bu kime eşitmiş? AD 36. O zaman K buradan ne geldi? 6 geldi. İyi, güzel, fena değil. Neyi sormuşum ben? KG yani. Neyi sormuşum? K. O da cevap neymiş? 6'ymış. Tamam mı arkadaşım? Bak şimdi. Biz şimdi üçgende dik üçgen bitti. İkizkenar bitti. Eşkenar bitti. Açıortay bitti. Kenar ortay bitti. Üçgende iki tane başlığım kaldı.
Ben geometri öğrenmek istiyorsam bak şimdi. Dik, ikizkenar, eşkenar 3 tane konu. Benzerlik ve alan. Bu 5 konu bittiği an ben geometri bitmiş sayacağım. Üstüne bir analitik bir de trigonometri eklersem tadından yenmez derim. O yüzden şu 5 konuyu iyi öğren bana. İyi öğren, gel yanıma. Ben bu 5 konuyu bitirdikten sonra git istediğin yayından istediğin şeyi çözebilirsin. Fark etmez. Anlaştık mı arkadaşlar? O zaman soru çöz, soru çöz diyorum. Hadi yapıştır gitsin.